Yasak Elma'nın Ender'i Şevval Sam, sosyal medya paylaşımlarıyla kendine hayran bırakıyor. Son olarak derin yırtmaçlı kırmızı elbisesiyle bir video paylaşan Sam, rüzgarda uçuşan elbisesiyle dikkat çekti. Şevval Sam sosyal medya sayfasından yaptığı paylaşımlarla takipçileriyle iletişim kuruyor. Şevval Sam son olarak derin yırtmaçlı kırmızı elbisesiyle adeta yıllara meydan okudu. kırk dokuz yaşındaki Şevval Sam, cesur elbisesiyle rüzgarlı havada eteği uçuşurken verdiği pozlarla kendine hayran bıraktı. Sebze ağırlıklı besleniyorum. yirmi iki yıldır et ve tavuk yemeyen Sam, spor falan yapamıyorum ama iyi besleniyorum. Paketli gıdalardan uzak durup, sebze ağırlıklı besleniyorum demişti.